Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubeyazıt Öğretmen Evi arka tarafındadır. Bu yeni ucuzluk yeri açılmış. Kendisi burada. Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba, Allah razı olsun.
Hoş geldin.
Hoş Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Nasılsın, iyi misiniz?
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Yeni iş yerin hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah herhalde yeni malzemeyi buraya getirmişsin İstanbul'da.
Evet, ben de bir Doğubeyazıt evladı olarak şimdiye kadar İstanbul'da tekstil işiyle uğraşıyordum. Kendi atölyelerim vardı. İstanbul'dan memlekete geldim, memleketin geliştiğini gördüm. Memleketime de böyle bir yerin faydalı olacağını düşündüm. İhracat fazlası ürünleri çok uyguna alıyorum. Ben direkt firmadan, fabrikalardan aldığım için daha uyguna alıyorum. Toptancılardan daha uygun alıyorum. Buradan hem toptan hem perakende ürün satıyorum. İçeriye geçip bakarsanız en azından görürsünüz. Çantadan
İstiyorsan buraları bir göster. Çantaları bir göster, sonra içeri geçelim.
A'dan Z'ye her şeyimiz var olsun. Evet.
Evet arkadaşlar, istiyorsan şimdi bir içeri geçelim.
Evet.
Yavaş yavaş gel sana zahmet. Gel gel. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar komple hepsi çocuk mu? Hem çocuk hem büyük mü var?
Bizde envai çeşit var. Çocuk, bayan, erkek bütün ürünlerimiz mevcut.
Evet.
Burayı pazar tarzı yaptım. Dökme mallarım var. Parçası 50 TL, 100 TL, 150 TL, 75 TL ürünlerim var.
50 TL de var.
Tabii tabii 50 TL de ürün satıyorum. Bütün ürünlerimin hepsi ihracat fazlası ürünler.
Ha, çok güzel maşallah.
Allah razı olsun.
Evet evet. Çanta, çocuk çanta olsun.
Tabii tabii.
Yani bütün sen sana bu çantaları bir çek.
Evet. Esveki'nin ürünleri var mesela. Zara'nın ürünleri var mesela. Bunlar parçası 100 lira.
Bunların hepsi bayan olsa erkek de var.
Bayan, erkek, çocuk, çocuk, bebek.
Hepsi karışık var.
Tabii tabii tabii. Şöyle baktığınız zaman güzel çeşitlerimiz var. Zara'nın, Koton'un, Defacto'nun çocuk ürünleri. Ondan sonra Zara'nın bayan kropları.
Evet.
Zara'nın bayan bluzları.
Evet.
Uzun elbiseler. Keten bayan gömlekler. Gömleğin tanesini 150 liraya veriyorum.
Çok güzel.
Evet, 1500-1600 liralık etiket fiyatları yazan gömlekleri 150 TL'ye veriyorum.
Ha evet. Şunlar
Eşofman takımlarım 3000 liralık eşofman takımlarını 400 TL'ye veriyorum.
bunlar çok güzel.
Onlar parça, evet, takımı 400 TL.
Bunlar 400 TL.
Şöyle.
Sana zahmet biz buradan başlayalım. Buradan buradan.
Evet, Allah razı olsun.
Mustafa abi.
Evet abi.
Biz buradan buradan başlayalım gidelim.
Tamam abi.
Şöyle gösterelim. Bir de hem üstte görünüyor.
Basic tişörtlerim 100 TL. Güzel oversize tişörtlerim 100 TL, 150 TL. Eşofman takımlarım 400 TL. Bayan pijamalarım var. 200 TL, 180 TL. Şortlusu var, değişiyor.
Ha evet.
Burada güzel sporcu takımlarım var. Bu tarafı
Mustafa abi bu nedir?
erkek tişört onlar efendim.
Bu erkek tişörtüdür.
Evet. Parçası 100 TL.
Çok güzel maşallah. 100 TL.
Evet. Güzel mavinin, mavi cinsin tişörtleri var.
Buraya gel sana sor. Gel biraz yakınlaştır. Gel gel gel.
Görünsün diye. İşte şöyle görüyorsunuz.
Evet, Mavi'nin tişörtleri var. 100 TL'ye veriyorum. Bunlar orijinal Mavi'nin tişörtleri.
Ha, evet.
Bunlar
Beyaz tişört.
tabii tabii renk renk. Bunların hepsi ihracat fazlası. Ürünlerim yıkandıkça güzel oluyor.
Ha, evet.
Uzun bayan elbiselerini 150 TL'ye satıyorum. 150 TL'nin üzerine ürün yok bizde. Yani en pahalı ürünümüz 150 TL.
Bu tarafta?
Orada da yine gençlere hitaben oversize güzel tişörtlerim var.
Evet.
Ürünlerin hepsi unisex oluyor. Bayan erkekler giyebiliyor.
Ha, evet.
Arkadaşın gömlek baktığı gömlekler var mesela. Onlar 100 TL, 150 TL gömlek veriyorum.
Gömlekler mi 150 TL?
Evet efendim.
Çok güzel.
Bayan sporcu takım şortlu kroplu takım olanlar var. Takımı 150 TL.
Ha, evet.
Burada güzel tekrardan kız çocuklarına taytlı böyle kroplu güzel takımlarım var.
Başka? Gel bu tarafa geçelim.
Erkek gömleklerim var yine bunlar. Kumaşına bakarsanız anlarsınız.
Bunlar fiyatlar ne kadar?
150 TL efendim.
150 TL.
Tabii tabii. Bunlar normalde 1700-1800 lira bunları.
Normalde kaça satıyorlar? Bunlar normalde 1700-1800 lira satıyorlar.
İnternet tabii tabii buradaki barkoddan girip internetten fiyatını öğrenebilirsiniz. Bunların hepsi ihracat fazlası ürünler. Türkiye'de satılan ürünler değil.
Maşallah ya. Çok güzel.
Allah razı olsun.
Başka?
Zara'nın çocuk ürünleri var burada yine.
Şunlar. Ha, evet.
Dükkan küçüktü, biraz büyüttük. Daha tadilatlarımız bitmedi. Devam ediyor. Allah nasip ederse daha iyi hizmet verebilmek için elimizden geleni yapacağız sizin için.
Çok iyi yaptınız. Allah kolaylık versin inşallah.
Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Çocuk reyonu yaptım.
Evet arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.
İstanbul pazarını buraya döktük getirdik. Parça 50 liradan çocuk ürünleri veriyorum. Taytlar veriyorum.
Bunlar tanesi 50 TL.
Evet 50 TL efendim. Esvaki'nin taytlarını veriyorum.
Kompleks 50 TL.
Evet değişiyor. 75 TL de var içinde efendim.
75, 50 öyle mi?
Evet efendim.
Şöyle görüyorsunuz.
Bunların çoğu hep ihracat ürünler. Defakto esvaki ürünler de var içinde tabii bunlar. Bunlar biraz iş piyasa olduğu için.
Ha, evet. Evet, evet. Her şeyin hayırlısı olsun.
Elinizdeki koton ürünü.
Mustafa abi, başka var mı?
Allah razı olsun. Evet. Var abi buraya da işte bayan reyonu bayan pazarı olarak yaptık.
Şurası.
Evet.
Bunlar.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Uzun elbiseler var burada. 150 TL elbise satıyorum. Uzun elbiseleri veriyorum 150 TL.
Ha, evet. Evet.
Şöyle uzun elbiseler var. Şöyle uzun elbiseler var.
Bunların tanesi ne kadar?
150 TL efendim.
Bak, hepsi 150 TL.
Bende 150 TL'nin üstünde ürün yok.
Ha. Yani burada en fazla fiyat 150 TL'ymiş.
<laughs> Evet.
Ona göre haberiniz olsun. <laughs> Evet, evet.
Halkımıza faydalı olalım. Karın fazlası bizim için şey değil. Biz sürüm yapmanın peşindeyiz. İnsanlarımızı memnun etme peşindeyiz.
Çok güzel, Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Mustafa abi bir adresi söyle, bir de iletişim numarasını söyle, burada kapatalım.
Evet, Allah razı olsun. Yerimiz Kuşçu Market'in orada Narin Kale Matbaası'nın hemen bitişiğinde.
İletişim numaranı söyle.
İletişim numaramız 0553 814 9904 WhatsApp numaramız. Instagram numaramız, adresimiz söyler misin Mehmetcan sana zaman?
Kartta yazıyor zaten. İstanbul alt tire ucuzluk alt tire pazarı 2024.
İstanbul Alt Ucuzluk Pazarı.
Pazar. Evet, evet, tamam. Başka bir diyeceğim var mı?
Sizden de Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çekeceğim kişi var mı?
Teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'ta hepinize selamlar.
Selamlar. Allah'a emanet olun. Bekleriz inşallah herkesi.